Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Köy pazarından bamya aldım arkadaşlar. Bunları dondurucuya koyacağım. Küçüklü büyüklü benim bamyalarım. Önceden bamyalarımı yıkamıştım. dört beş defa kurudu suyu. Bakın böyle büyüklü küçüklü. Bazıları böyle büyük, bazıları küçük. Daha küçükleri de var. Bunlar bir gün önceden yıkandı. Suları iyice sarktı. Şimdi bunları ayıklamaya geçiyorum. Suları tamamen kurumuş. Hafif de buruşmaya başlamış. Aldığımızda da biraz sönüktü. Yıkadıktan sonra da iyice suyu sarkınca da biraz rüzgarla da hafif buruşadı. Böyle daha güzel olur suyunu da çektiği için. Baş kısımlarını bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bamyanın salyalarını bırakmaması için böyle soymak çok önemli. Düz kesmek yerine böyle soyabilirsiniz. Küçük olanları böyle bütün bütün atacağım. Büyük olanları da doğrayacağım. Güzel pişirdiğiniz zaman doğrasanız da bir şey olmaz arkadaşlar. Bamyalarınızın suyu kurumadan sakın soymayın. Bamyalarınız salyalanabilir. Uzun olanları da bu şekilde ortadan kesiyorum. Sizler de bu şekilde kesebilirsiniz. İsterseniz de uzun pişirebilirsiniz. Bunu da böyle koyuyorum. Bakın bu bamya da çok uzun. Bunu üçe bölmem lazım. Şu şekilde üçe böleceğim. Çok büyüklerini aradan seçip hemen yemek pişireceğim. Bakın bu şekilde üçe bölüyorum. Bütün bamyalarımı bu şekilde yapacağım. Bütün bamyalarımı ayıkladım. Şimdi poşetleyeceğim. Daha önceden yıkamıştım. Suyunu kurutmuştum. Tekrar yıkanmaz arkadaşlar. Yıkayınca salyasını bırakır. Bu şekilde dondurucuya koyacağım. Bu şekilde istediğim kadar poşetliyorum bamyalarımı. Kavurup koymuyorum arkadaşlar. Öyle güzel olmuyor. Fasulyeyi çiğ koyduğun zaman güzel olmuyor. Fakat bamya da güzel oluyor. Bamyayı bu şekilde gönül rahatlığıyla koyabilirsiniz. Bu şekilde poşetlere doldurdum. Şöyle bakıyorum ne kadar oldu diye. Bu kadar benim için yeterli. Şöyle kenara alıyorum. Bütün bamyalarımı bu şekilde dolduracağım poşetlere. Böyle iri olan bamyaları da seçmiştim. Bunu hemen pişireceğim. Dondurucuya koymayacağım.
Bu şekilde düzeltiyorum ve havasını alıyorum poşetlerin. Bütün poşetlerimi bu şekilde ağzının havasını alıp düğümleyeceğim arkadaşlar. Bamyayı pişirirken çözülmesini beklemiyorum. Direkt pişiriyorum. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Öyle daha güzel oluyor. Bütün bamyalarımı bu şekilde hazırlayacağım. Poşetlerin hepsini ağzını kapattım. Dondurucuya koymaya hazır. Aralarına kağıt havlu koyup dondurucuya kaldıracağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı, bir dahaki videodan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.